Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videonun konusu 7E öğretim modeli. Arkadaşlar, öğretim ilke yöntem teknikleri dersinin konu başlıkları genel olarak bu şekilde. Biz bu videoda öğretim modellerinden bir tanesini işleyeceğiz. Biliyorsunuz pek çok öğretim modeli var ve 7E öğretim modeli bu videonun konusu arkadaşlar. Diğer bütün öğretim modellerini de oynatma listesinde bulacaksınız. Soru çözümlerini de ayrıca soru çözümleriyle ilgili oynatma listesinde paylaşıyorum. Hadi bu modelin temel özellikleriyle hemen başlayalım. Öğrencilerin yeni kavramları keşfetmelerini ve onları önceki bilgileriyle kaynaştırmalarını sağlamaya çalışır. Öğretim etkinlikleri, öğrencilerin problem durumunda kendi bilgilerini yine kendilerinin oluşturmalarını sağlayacak şekilde düzenlenir. Temelde sorgulamaya dayanır. Yapılandırmacı anlayış ile Piaget'in teorilerine dayanır arkadaşlar. Yapılandırmacı öğrenme modelini iyi bilirseniz bu modeli çok daha kolay öğrenirsiniz arkadaşlar. Lütfen yapılandırmacı öğrenmenin temel özelliklerine tekrar bakın. Ayrıca Piaget'in bilişsel gelişim kuramından pek çok düşünceyi savunuyor. Bu iki kurama dayanıyor arkadaşlar. Ayrıca 7E öğretim modeli 5E öğretim modelinin gelişmiş halidir arkadaşlar. Buluş yoluyla öğrenme stratejisinde kullanılır. Öğrenenin bilgiyi nasıl yapılandırdığıyla ilgilenir. Bilgi deneysel, subjektif ve bireyseldir. Yani özneldir arkadaşlar. İlgi uyandıran sorunlar önemli yer tutar. Temel kavramlar etrafında öğrenme önemlidir. Bu nedenle arkadaşlar hem birincil veri kaynakları kullanılır hem de tümden gelim yöntemi kullanılır. Dikkat ederseniz saydığımız bu özelliklerin hepsi yapılandırmacı öğrenme modelinde de geçerli. Önceden öğrenilenler önemlidir ve bu nedenle yeterliliği sınanmalıdır. Arkadaşlar lütfen unutmayın, yapılandırmacılıkta 5E ve 7E öğretim modellerinde ön bilgiler çok önemlidir ve yeterliliği sınanmalıdır arkadaşlar. Bilgi öğreneni yeni keşiflere götürür. Bireysel farklılıklar bu modelde dikkate alınır. Herkes kendi öğrenmesinden sorumludur. Gelelim bu modelin aşamalarına. 1. Güdüleme. 2. Keşfetme, açıklama, genişletme, kapsamına alma, değiştirme ve inceleme, sınama. Bu kavramların İngilizcesinin baş harflerinden oluşuyor 7E öğretim modeli. Şimdi tek tek bu aşamaları inceleyelim. Güdüleme ya da teşvik etme aşaması.
Öğretmen, öğrencinin ilgisini derse çekmek için çeşitli sorular sorar. Yeni kavramla ilgili öğrencilerin ön bilgilerini ve ne düşündüklerini ortaya çıkarmak için değerlendirme yapar. Lütfen unutmayın, bu aşamada öğrencinin ilgisi derse çekilir ve ön bilgileri yoklanır. Böylece arkadaşlar, öğrenciler yeni öğrenilecek konu ile ilgili düşünmeye sevk edilirler. Güdüleme aşamasının temel özellikleri bu şekilde. Gelelim keşfetme aşamasına. Öğrenciler yeni karşılaştıkları olayı keşfetmek ve gözden geçirmek için sorgulamalar yaparlar. Etkinlik sınırları içinde kalarak serbest düşünüp hipotezler kurarlar. Çözüme yönelik alternatif deneyler yaparak bunların sonuçları üzerinde tartışırlar. Öğretmen de geniş kapsamlı sorular sorarak öğrencileri düşünmeye ve yorum yapmaya yöneltir. Geldik bir sonraki aşama olan açıklama aşamasına. Öğrenciler farklı bilgi kaynaklarını kullanarak grup tartışmaları yaparlar. Seçilen kavramların açıklamalarını ve tanımlamalarını yapmaya çalışırlar. Öğretmen de sorduğu sorularla onlardan daha derin açıklamalar yapar ve yeni kavramlar ortaya atar. Açıklama aşamasında demek ki grup tartışmaları yapılıyor, kavramların açıklamalarını ve tanımlamalarını yapmaya çalışıyorlar. Öğretmen de biraz daha derin açıklamalar yapıp yeni kavramları ortaya atıyor. Öğrenciler öğretmenin önerilerini dinleyerek yorumlamaya çalışırlar. Sırada genişletme aşaması var. Öğretmen, öğrencilerin yeni kavramları, tanımlamaları ve açıklamaları araştırmalarını ve bunları kullanmalarını ister. Bir önceki evrede edinilen yeni kavramları kullanmalarını istiyor öğretmen. Öğrenciler önceki bilgilerinin yardımıyla yeni sorular sorarlar, çözüm yolları önerirler, kararlar alıp deneyler tasarlarlar. Bu evrenin, aşamanın temel özellikleri bunlar. Gelelim 5. aşama olan kapsamına alma. Öğretmen mevcut kavramların diğer alanlardaki anlamlarını da hatırlatır, karşılaştırır ve böylece yeni kavramlar oluşturur. Öğrencilerin bu ilişkiyi anlamalarına yardım etmek için sorular sorar. Öğrenciler de kavramlar arasındaki ilişkiyi görmeye, orijinal kavramların anlamını genişletip dünya gerçekleriyle kavramlar arasında ilişki kurmaya çalışırlar arkadaşlar. Bir sonraki evremiz değiştirme aşaması. Öğretmen öğrencilere grup tartışması yoluyla kavramlar hakkında bilgi paylaşımı yaptırır.
Öğrenciler ilgi alanlarına dayalı etkinlikler ile diğer gruplar veya kendi grubundaki arkadaşları ile işbirliği yapar. Bu tartışmalarla öğrencilerin fikirleri değişebilir. Bu yolla öğrenciler yeni bir plan yaparak değişen fikirleri doğrultusunda yeni deneyler yaparlar. Son aşamada inceleme yani sınama aşamasıdır arkadaşlar. Öğretmen grup çalışmalarını teşvik ederek öğrencilere neden bu şekilde düşündün? Bunun için delilin nedir? Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bunu nasıl açıklarsın? Gibi açık uçlu sorular yöneltir. Öğrenciler delillerini, açıklamalarını kullanarak ve önceki açıklamaları da dikkate alarak bu sorulara cevap vermeye çalışırlar. Arkadaşlar 7E modelinin aşamaları genel olarak bu şekilde. Temel özelliklerini verdim sadece. Ancak bunları şöyle bir özet şeklinde de göstermek istiyorum sizlere. Daha çok işinize yarayacaktır. Güdüleme aşamasının özelliği. Öğretmen öğrencilerin ilgisini çekmek için sorular sorar, ön bilgilerini yoklar, öğrencileri yeni konuyla ilgili düşünmeye sevk eder. Keşfetme evresi. Öğrenciler yeni karşılaştıkları olayı keşfetmek için sorgulama yaparlar, serbest düşünerek tahminler yapar ve hipotezler oluştururlar. Açıklama aşaması. Öğrenciler grup tartışmaları ile kavramların açıklamalarını yapmaya çalışırlar. Öğretmenin sorularına cevap vererek yorumlamaya çalışırlar. Genişletme aşaması. Öğrenciler önceki bilgilerinin yardımıyla yeni sorular sorar, çözüm yolları önerir, kararlar alır ve deneyler tasarlarlar. Öğretmen onları teşvik eder. Kapsamına alma. Öğretmen mevcut kavramların diğer alanlardaki anlamlarını hatırlatır ve karşılaştırır. Öğrenciler öğrendikleri kavramlarla diğer alanlardaki kavramları ilişkilendirir ve anlamını genişleterek ilişkiler kurarlar. Değiştirme. Öğrenciler grup tartışmaları ve gruptaki arkadaşlarıyla işbirliği yaparlar. Değişen fikirleri doğrultusunda yeni çalışmalar yaparlar. Son olarak inceleme, sınama. Öğretmen açık uçlu sorularla davranış değişikliklerinin sebeplerini açıklamaya çalışır. Öğrenciler de delillerini ve açıklamalarını kullanarak sorulara cevaplar vermeye çalışırlar. 7E öğretim modelinin özeti bu şekildedir arkadaşlar. Böylece bir öğretim modelinin ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Bu video ile ilgili, bu konuyla ilgili soru çözüm videolarını o ilgili oynatma listesinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.